İddia ediyorum bu videoyu izleyen her öğrencim yazılıdan 100 alacak. Fatih Hocam bu çalışmanın içerisinde 4 farklı senaryoya, 4 farklı yazılı örneği çözecek. Dolayısıyla karşına gelebilecek tüm sorular bu videonun içerisinde yer alacak. Dolayısıyla evet, biraz video uzun olabilir ama sonuna kadar dinlersen buna değecek, sınavdan 100 alacaksın. Eğer hazırsan hadi gelin çalışmamıza başlayalım. O halde öncelikle birinci senaryonun birinci sorusuyla çalışmamıza başlayalım. Soruda demiş ki 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'ni etkileyen siyasi ve ekonomik gelişmeler nelerdir? Osmanlı Devleti'ne etkisi nasıl olmuştur? Yazınız demiş. Bakın siyasi ve ekonomik dediğine göre öncelikle ekonomik gelişme neydi? Tabii ki de sanayi inkılabını yazabiliriz. Osmanlı Devleti'ni o dönemde olumsuz etkileyen ekonomik gelişmelerin başında sanayi inkılabı geliyordu. Sanayi inkılabıyla birlikte Osmanlı Devleti Avrupa'nın gerisinde kalmaya başladı. Avrupa'nın açık pazarı haline gelmeye başladı. Çünkü onlar sanayileşti, fabrikalar kurdu, biz kuramadık. Dolayısıyla sanayi inkılabıyla birlikte Osmanlı Devleti ekonomik olarak olumsuz etkilendi ve Avrupalı devletlerin açık pazarı haline geldi. Yani yarı sömürgesi olmaya başladı. Şimdi siyasi gelişme dediğine göre bu kez aklımıza Fransız İhtilali gelsin. Milliyetçilik düşüncesi gelsin. Osmanlı'yı nasıl etkiledi? Bu da olumsuz etkiledi. Çünkü milliyetçilik diyordu ki her ulus bağımsız devlet kurmalı diyordu. Osmanlı'da çok uluslu bir imparatorluk olduğu için bu durumdan olumsuz etkilenmiş ve Osmanlı Devleti'nin her bir karışında milliyetçi isyanlar çıkmıştır. Bu da Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına yol açmıştır arkadaşlar. Böylelikle birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen kişi ve yerler verilmiştir diyor. Kutucuklara doğru olanları yazın demiş. Mesela birincisinde diyor ki vatan şairi demiş. Vatan şairi deyince aklımıza kim gelecek? Tabii ki de Namık Kemal'in gelmesi gerekiyor. O zaman birinci kutucuğa Namık Kemal'i yazalım. İkiye baktığımızda diyor ki Mustafa Kemal'in milli tarih bilinci edinmesinde etkili olmuştur diyor. Bakın tarihi sevmesinde, tarih bilincinin gelişmesinde etkili olduğuna göre tarih öğretmeni yazabiliriz. Yani tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey Mustafa Kemal'in tarih sevgisini kazanmasına etkili olmuştur. Üçüncü kişiye baktığımızda Mustafa Kemal'in askeri ateşe olarak bulunduğu kenttir diyor. Mustafa Kemal askeri ateşe, yani ateşe militer olarak görevlendirildiği şehir hangisiydi? Tabii ki de Sofya'ydı. O zaman üçüncüsüne ne yazıyoruz? Sofya'yı yazalım. Geldik dördüncüsüne. Burada da diyor ki batıcılık akımının temsilcilerindendir. Mustafa Kemal daha çok inkılap ruhu, yani batıcılık yönü, çağdaşlaşma, modernleşme yönünde etkilenmiştir diyor. Kimdi bu kişi? Tabii ki de Tevfik Fikret'ti. O zaman ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk.
Şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden iki tanesini yazın demiş. B kısmında da diyor ki İtilaf devletleri hangileridir, bunları yazın demiş. Önce A kısmıyla başlayalım. Genel nedenler deyince şu dört madde aklına gelsin. Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik akımı gelsin. Sanayi İnkılabı sonrasında ortaya çıkan ham madde ve pazar rekabeti, bloklaşma ve aynı zamanda silahlanma yarışı aklımıza gelebilir. Ama iki tane yaz dediğine göre o zaman Fransız İhtilali ve sanayi inkılabını genel neden olarak yazabiliriz. Gelelim B kısmına. İtilaf devletlerini yazın demiş. O zaman biz İngiltere'yi yazabiliriz, Fransa'yı yazabiliriz, Rusya'yı yazabiliriz. O halde böylelikle üçüncü soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim birinci senaryonun dördüncü ve son sorusuna. Soruda bize bir tablo vermiş. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerin isimlerini vermiş. Taarruz cepheleri, savunma cepheleri ve yardım cepheleri. Bunların isimlerini yazmamızı istiyor. Önce taarruzla başlayalım. İki tane taarruz cephemiz vardı. Kanal cephesi ve Kafkasya cephesi vardı. O zaman birincisini bulduk. Kanal ve Kafkasya cephelerini yazabiliriz. Savunma cephelerini sorduğu zaman Çanakkale yazabiliriz, Irak cephesini yazabiliriz, İran'ı yazabiliriz, Hicaz, Yemen, Suriye, bu cepheleri yazabiliriz. O zaman hızlıca yazıyoruz. Çanakkale varmış, Irak varmış, Suriye, Filistin varmış, Hicaz ve Yemen cepheleri varmış. Yardım cephelerine geldiğimizde ise bu kez Romanya, Galicia ve Makedonya cephelerini yazmamız gerekiyor. Böylelikle birinci senaryo çalışma örneğimizi tamamlamış olduk. Şimdi de ikinci örneğe geçelim. Ve şimdi de gelelim ikinci senaryonun örnek yazılısına. Birinci soruya baktığımızda demiş ki Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları nelerdir? Kısaca açıklayınız demiş. Bakın dört tane fikir akımımız vardı. Bunlardan birincisi Osmanlıcılık. Osmanlıcılık diyor ki dil, din, ırk, cinsiyet, mezhep ayrımı yapmaksızın herkesi Osmanlı vatandaşı kabul edelim. Herkesi adaletli bir şekilde eşit kabul edelim ve böylelikle toplum huzurlu olsun, mutlu olsun ve isyan etmesin dedi. O zaman Osmanlıcılığı hızlı bir şekilde yazıyoruz. Osmanlıcılık buymuş. Şimdi gelelim İslamcılığa. İslamcılık ise bütün Müslümanları halifenin etrafında toplayarak, din birliği oluşturarak kurtuluşu sağlamayı amaçlıyordu. Ancak bu da başarılı olamadı. Üçüncü olarak Türkçülüğü söyleyelim. Türkleri bir araya getirerek, bir Türk bilinci oluşturarak Türk devletinin, Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını önlemek istiyordu. Ancak bu fikir akımı da başarılı olamadı. Gelelim Batıcılığa. Batıcılıkta ise yönümüzü batıya çevirelim. Batıdaki yenilikleri, gelişmeleri takip edelim. Çağdaşlaşalım, modernleşelim ve böylelikle Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemiş oluruz demişlerdi. Böylelikle birinci sorumuzu tamamlamış olduk.
Gelelim ikinci soruya. Soruda bize demiş ki Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okulların ismini yazın demiş. B kısmında da demiş ki fikir hayatının şekillenmesinde en çok etkili olan okul hangisidir yazın demiş. Öncelikle bir sırasıyla okulları yazalım. Önce Mahalle Mektebi'nde başlamıştı. Ardından Şems Efendi Okulu, oradan Mülkiye Rüştiyesi, sonra Askeri Rüştiyesi, sonra Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'ni yaparaktan eğitim hayatını bitirmişti. O zaman hızlıca yazıyoruz. Mustafa Kemal'in okuduğu, öğrenim gördüğü 7 tane okul varmış. B kısmında da diyor ki onu en çok etkileyen ve fikir hayatının oluşmasında etkili olan okulu sormuş. Bu okulda Manastır Askeri İdadisi diyebiliriz. Burada Ömer Naci ile karşılaşıyor, edebiyata ilgi duyuyor, hitabete ilgi duyuyor, tarih öğretmeni sayesinde tarihe ilgi duyuyor. Baktığımız zaman Fransız ve Türk düşünürlerden etkileniyor ve fikir hayatı yavaş yavaş olgunlaşmaya başlıyor. Böylelikle ikinci soruyu da tamamladık. Gelelim üçüncü soruya. Mustafa Kemal'in düşünce hayatının oluşmasında etkili olan yerli ve yabancı yazarlardan 5 tanesini yazınız demiş. Şimdi yerlilere baktığımızda Namık Kemal'i görüyoruz, Tevfik Fikret'i görüyoruz, Ziya Gökalp'i görüyoruz, Mehmet Emin Yurdakullar'ı biz görebiliyoruz. Yabancıları sorduğunda ise Jean-Jacques Rousseau'yu yazabiliriz, Montesquieu'yu yazabiliriz, Voltaire'i yazabiliriz. Bunlar da Mustafa Kemal'i etkileyen Fransız düşünürlerdir. Özellikle demokratik düşüncelerde Atatürk'ü etkilemişti. Üçüncü soruyu da tamamlamış olduk. Gelelim dördüncü soruya. Dörtte demiş ki aşağıda verilen gelişmelerin Mustafa Kemal'in askeri hayatının hangi dönemine ait olduğunu yazınız diyor. Şimdi birinci kutuda demiş ki Mustafa Kemal'in ilk görev yeri. Bir kere ilk görev yeri Şam 5. Ordu'ydu. O zaman birincisine Şam 5. Ordu yazalım. İkiye baktığımızda diyor ki Hareket Ordusu'nda kurmay başkanı olarak görev almış ve ne yapmış? Çıkan bir isyanı bastırmada rol oynamıştı. Bu isyana biz 31 Mart olayı ya da isyanı diyebiliriz. 3'te de demiş ki Mustafa Kemal 1910 yılında Avrupa'da düzenlenen askeri tatbikata katılmış. Bu tatbikatın adı Picardy manevralarıydı. O zaman 3'ü de yazdık ve gelelim 4'e. Mustafa Kemal'in 1911 yılında gönüllü olarak katıldığı savaştır. İlk askeri başarısını kazandı. İlk askeri başarıyı nerede aldı? Trablusgarp Savaşı'nda almıştı. O zaman cevabımız Trablusgarp olacak. Böylelikle dördüncü soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim ikinci senaryonun son sorusu olan 5. sorumuza. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinden iki tanesini yazın demiş. Panslavizm nedir açıklayınız demiş. Öncelikle özel nedenler. Bakın özel nedenler dediği zaman iki devlet arasındaki şahsi problemleri bulmamız lazım. Mesela İngiltere ile Almanya arasında başlayan sömürge rekabetini söyleyebiliriz. Ya da Almanya'nın Fransa'ya ait olan Alsace-Lorraine toprağını almasıyla beraber Fransa ile Almanya arasında problemin çıkması.
Ya da Rusya'nın uygulamış olduğu panslavizm politikasını, bunlar özel neden bunları yazabiliriz. O zaman hızlıca iki tane örnek yazıyoruz. Şimdi de gelelim panslavizme. Panslavizm, pan birlik demek. Slav bir ırk adı. Birleştirdiğimiz zaman Slav Birliği ismini alıyor. O zaman Panslavizm ne demekmiş? Slav Birliği demekmiş. Rusya özellikle Balkanlarda bulunan Slavları birleştirip kendi himayesi etrafında toplamak istiyor ve aynı zamanda güneye inip İstanbul Boğazı'nı, Çanakkale Boğazı'nı ele geçirip sıcak denizleri ele geçirmek istiyordu. İşte biz bu politikaya ne diyoruz? Panslavizm politikası adını veriyoruz. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle ikinci yazılı örneğimizi de çözmüş olduk. Ufak bir duyuru yapacağım. Fatih Hocanız LGS'ye girecek öğrenciler için iki tane çok önemli kaynak hazırladı. Birebir LGS'nin ikizi olan LGS tarzı soru içeren bir deneme hazırladım ve aynı zamanda beceri temelli yeni nesil sorular içeren bir soru bankası hazırladım. Bu iki kaynağın da açıklamalar kısmına linkini koyacağım. Temin etmek isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmından linklerden ulaşabilirler. Hadi bakalım kaldığımız yerden yazılı çalışmamızına devam ediyoruz. Şimdi de gelelim 3. senaryonun 1. sorusuna. Soruda bize demiş ki buna göre Fransız ihtilalinin devletleri en çok hangi alanda etkilemesi beklenir diyor. Bakın Fransız ihtilaliyle beraber dünyada hak, hürriyet, adalet, eşitlik, insan hakları ve milliyetçilik gibi düşünceler çıkmıştır. Demokratik kavramlar ortaya çıkmıştır. O halde hangi alanda dünyayı etkisi altına almıştır? Tabii ki de siyasi alanda etkisi altına aldığını söyleyebiliriz. Şimdi ikinci soruya baktığımızda diyor ki verilen bilgilerde sözü edilen gelişme hangisidir diyor. Bakın Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiş, buhar gücünün makineye uygulanmasıyla birlikte teknolojik gelişmeler Avrupalı devletlerin sanayileşmesini sağlarken Osmanlı Devleti'nin geriye gitmesine, ham madde ve pazar kaynağı olmasına sebep olmuş. Avrupa'yı güçlendiren, ekonomik açıdan güçlendiren ama Osmanlı'ya ekonomik açıdan darbe vuran bu gelişmeye biz ne diyoruz? Sanayi İnkılabı adını veriyoruz. Birinci soruyu tamamladık. Geldik ikinci soruya. Mustafa Kemal'in düşünce hayatının oluşmasında etkili olan kişi, yazar, öğretmen, olay, gelişme ve durumlara 4 tane örnek verin diyor. Mesela Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durum Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Fransız İhtilali Mustafa Kemal'i etkilemiştir. İşte Namık Kemal de tarih öğretmeniydi, Mustafa Kemal'i etkilemiştir. O zaman hızlıca yazalım. Ziya Gökalp, Namık Kemal, Mehmet Tevfik Bey yani öğretmeni, Fransız İhtilali, Osmanlı-Yunan Savaşları ve Osmanlı içinde bulunduğu tüm bu durumlar Mustafa Kemal'i etkilemiştir. İkinci soruyu tamamladık. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıda verilen durum Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliğiyle ilişkili olduğunu yazınız demiş. Mesela bire baktığımızda diyor ki annesi istememesine rağmen askeri okulu sınavlarına giriyor. Annesine rağmen girdiğine göre kararlı ve ideallerinin peşinde, hayallerinin peşinde koşan bir kişi olduğunu söyleyebiliriz.
1897 Osmanlı-Yunan Savaşı'na katılmak için okuldan kaçtığına göre herhangi bir savaşa katılıyorsa bu onun vatan sevgisiyle dolu olduğunu gösterir. O zaman vatanseverliği yazalım. 3'e baktığımızda diyor ki ilk görev yeri olan Şam'da Vatan ve Hürriyet adında bir cemiyet kuruyor. Bakın bu cemiyeti kurduğuna göre, vatanı için kurduğuna göre vatansever. İnsanları bu cemiyetin etrafında topladığına göre teşkilatçı, bu insanlara önderlik yaptığına göre liderlik özellikleri var. 4'e geldiğimizde ise diyor ki Trablusgarp'ta yerli halkı İtalyanlara karşı örgütlüyor. Örgütlediğine göre biz buna teşkilatçılık özelliği diyoruz. Böylelikle 3. sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 4. sorumuza. Diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerini yazarak hangi alanlarla ilişki olduğunu yazınız diyor. Bakın 4 tane genel nedenimiz vardı. İşte Fransız İhtilali sonucunda milliyetçilik akımı vardı. Bu siyasiydi. İşte sanayi inkılabı sonucunda ortaya çıkan ekonomik rekabet vardı. Bu ekonomik. Silahlanma yarışı vardı. Bu askeri. Aynı zamanda bloklaşma vardı. Gruplaşma. Bu da siyasiydi. O zaman hızlıca yazıyoruz. Fransız İhtilali, sanayi inkılabı, silahlanma yarışı ve bloklaşma. 4 tane genel nedenimiz var. Böylelikle 4. sorumuzda tamamladık. Geldik 5. soruya. Diyor ki 5. soruda Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda yer aldığı bazı cepheleri anlatmış. Bu cephelerin hangileri olduğunu yazmamızı istiyor. Şimdi bir de demiş ki Osmanlı-Rus Savaşı'nda kaybedilen Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak istiyormuşuz. Turancılık hedefini gerçekleştirip Bakü petrollerini almak istiyoruz. Rusya ile yaptığımız bir savaştı bu. Kafkasya cephesini yazabiliriz. İki de diyor ki Mısır'ı İngilizlerden geri almak, Süveyş kanalını ele geçirmek. Bak kanal diyor zaten. Biz bu cepheye kanal cephesi diyoruz. Üçte de demiş ki İtilaf Devletleri Boğazları ve İstanbul'u almak istiyormuş. Osmanlı Devleti'nin savaşın dışına atmak istiyormuş ve Rusya'ya yardım götürmek istiyormuş. Bu cephede Çanakkale cephesi diyebiliriz. Böylece 5. soruda tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 3. senaryonun son sorusu olan 6. soruya. Demiş ki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinden bazıları verilmiş. İtilaf devletlerinin bu maddelerle neyi amaçladığını yazın diyor. Şimdi 5. maddede demiş ki sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı orduları terhis edilecek. Ordumuzu terhis ediyorlarsa bizim savunma gücümüzü kırmaya çalışıyorlardır. O zaman birincisine Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak diyelim. Şimdi 7. maddeye baktığımızda İtilaf devletleri bir yeri güvende hissetmezse gelip orayı işgal edebilir. Yani yapacakları işgaller için hukuki zemin hazırlamış oluyor. Yani topraklarımızı işgal etmek için ortam hazırlamış oluyor. Böylece 3. senaryonun son sorusunda çözmüş olduk. Şimdi de gelelim 4. senaryonun 1. sorusuna.
Birinci soruda demiş ki Osmanlı Devleti'nin Fransız ihtilalinden etkilerini azaltmak ve isyanları azaltmak, önlemek için bir takım demokratik çalışmalar yapmıştır. Bunlara 3 tane örnek verin diyor. Mesela Tanzimat Fermanı'nı yazabiliriz, Islahat Fermanı'nı yazabiliriz ya da birinci ve ikinci meşrutiyetleri yazabiliriz. Böylece birinci soruyu tamamladık. İkiye bakalım. Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okullardan askeri olanları sırasıyla yazın. Bak sadece askeri olanları diyor. O zaman Selanik Askeri Rüştiyesi'ni yazabiliriz. Manastır Askeri İdadisi'ni yazabiliriz. İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni yazabiliriz. Böylece ikinci sorumuzu da tamamladık. Gelelim üçüncü soruya. 3'te diyor ki Mustafa Kemal'in düşünce hayatının oluşmasında etkili olan yerli yazarlardan 4 tanesini yazarak Mustafa Kemal'i hangi konularda etkilediklerini yazın diyor. Mesela Namık Kemal var, Mehmet Emin Yurdakul var, Tevfik Fikret var, baktığımız zaman Ziya Gökalp var. O zaman öncelikle ne yazalım? Namık Kemal sayesinde vatan sevgisi düşüncesini kazanmıştır. Mehmet Emin Yurdakul ile beraber milliyetçilik duygularını, Ziya Gökalp ile Türkçülük, Tevfik Fikret ile de batılaşma, çağdaşlaşma, modernleşme düşüncelerini kazanmıştır. Böylelikle üçüncü soruyu tamamladık. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen durumları Mustafa Kemal'in askerlik hayatının hangi dönemlerine ait olduğunu yazın diyor. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni Şam 5. Ordu'da kurmuştu. O zaman birincisine Şam 5. Ordu diyoruz. İkiye baktığımızda diyor ki Meşrutiyet karşıtı isyanı bastırmak için Hareket Ordusu'nun başkanlığını yapması, o da tabii ki de 31 Mart isyanında olayında gerçekleşmiştir. Fransa'da düzenlenen askeri tatbikata katılması Picardy manevraları, Bulgaristan'da Büyükelçilik'te askeri uzman olarak görev yapması da Sofya askeri ateşe yani ateşe militerlik olarak notumuzu alabiliriz. Böylelikle dördü de tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 5. sorumuza. 5'te diyor ki 1. Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden biri de devlet arası gruplaşmadır diyor. Bu grupların neler olduğunu ve bu gruplarda hangi devletlerin bulunduğunu yazın diyor. İki tane grubumuz var. İtilaf ve ittifak blokları. O zaman öncelikle itilaf ve ittifak bloklarının ismini yazalım. Bu gruplarda kimler var? Mesela İtilaf devletlerinde kim var? İngiltere'yi söyleyebiliriz, Fransa'yı söyleyebiliriz, Rusya'yı söyleyebiliriz. Daha sonra İtalya katılmıştı. İttifak devletlerine baktığımızda Almanya var, Avusturya Macaristan var. Daha sonra İtalya katılıyor ama o da başka gruba katılıyor. O zaman hızlıca grupları yazıyoruz ama İtalya için bir kez daha vurguluyorum. Önce ittifak devletlerinde, ardından İtilaf devletlerine geçti. Gelelim 6. soruya. Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında savaşa girmesinde etkili olan nedenlerden iki tanesini yazın diyor. Neden Almanya'yı tercih ediyoruz? Bir kere Almanya'nın savaşı kazanacağına inanıyoruz. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyoruz. Yapayalnız bir durumdayız. Kaybettiğimiz toprakları geri alabileceğimize ihtimal veriyoruz. Kapitülasyonlardan kurtulup ekonomimizi güçlendireceğimize inanıyoruz. O zaman hızlıca yazıyoruz. Yalnızlıktan kurtulmak, kaybettiğimiz yerleri geri almak, kapitülasyonları kaldırıp ekonomik bağımsızlığı sağlamak ve Almanya'nın kazanacağına inancımız etkili olmuştur. Böylelikle 6. soruyu da tamamladık.
Şimdi de gelelim günün son sorusu olan 7. sorumuza. 7. soruda diyor ki 1. Dünya Savaşı'nda yer aldığı bazı cephelerin açıklaması verilmiştir. Bu cephelerin hangisi olduğunu yazınız diyor. Mesela Musul petrollerini ele geçirmek diyor. Rusya ile birleşmek diyor. Musul petrollerinden bahsediyorsa bir kere aklımıza Irak cephesi gelecek. Burada Kutul Amare'de destansı mücadeleler yapmıştık. Halil Kut Paşa önderliğinde. İkiye baktığımızda Mısır İngilizlerden geri almak diyor. Süveyş kanalını ele geçirmek diyor. Bir kere kanal dediğine göre biz buraya kanal cephesi yazabiliriz. Aynı zamanda Boğazları ve İstanbul alarak Osmanlı Devleti savaşın dışında tutmak için Rusya'ya yardım götürmek için geldikleri cephenin adı da Çanakkale cephesiydi. Bu arada ufak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bu yazılı sorularını hazırlayan değerli öğretmen arkadaşım Zeki Doğan'a selamlarımı iletiyorum. Bu yazılılar ve daha fazla dokümanlar için sosyalciniz.net web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fatih Hocanız sizler için ciddi emek veriyor, ciddi uğraşlar veriyor. Fatih Hocanıza destek olabilmek amacıyla kanalıma abone olup güzel yorumları yazıp videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatıyorum. LGS öğrencilerimiz için LGS ayarında hazırlamış olduğum deneme ve soru bankası da açıklamalar kısmında linki olacak. Kendine iyi bak. Yazılıdan yüz alınca da açıklamalar kısmına yazı yazmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal arkadaşım.